Hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Herkese iyi seneler diliyoruz. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı, keyifli bir yıl olsun hepimiz için.
E Bakalım neler getirecek iki bin yirmi beş. Özellikle Avrupa'da başarı görürüz. Bu yılın belki de en büyük futbol anlamında kazançlarından biri bu olur.
Evet, Avrupa Kupalarının heyecanı da ocağın son haftasına doğru tekrar kaldığı yerden devam edecek. Evet, Fenerbahçe ile devam ediyoruz. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho İtalya basınına konuştu. Ameliyatın hemen ardından e, takımla birlikte çalışmaya başladı ve sekiz puanlık farkın kapatılabileceğini düşünüyor Jose Mourinho ve aynı zamanda da bir milli takım çalıştırmak istediğinde altını çizmiş.
Bir, bir göz kırpmış yani, değil mi? İtalya milli takımı mı acaba? Mourinho çok değerli bir antrenör. Bir kere bunu kabul etmemiz lazım arkadaşlar. Mourinho gibi bir ismin bizim ülkemize gelmesi bile çok büyük bir değer kattı bizim Türk futbolumuza. Fakat öyle yanlış işler yapıyoruz ki. Bu adam da gidip bunları sağda solda anlatıyor arkadaşlar. Gerek sosyal medya aracılığıyla, gerek dostlarına, gerek televizyonlara. Bak her giden dikkat ediyorsan Türk futbolunun gerçekliği yok diyor. Niye biz bu duruma maruz kalıyoruz? Yazık değil mi bizim futbolumuza? Şimdi sen düşünsene, Mourinho şampiyon olamadı. E hadi diyecekler ki kovun Mourinho'yu, şunu getirin, bunu getirin. Mourinho kovarsan rezil oluruz dünyaya, biliyor musun? Böyle değerli bir adama sabretmek lazım. Fakat onun da bazı şeyleri değiştirmesi lazım, onu söyleyeyim.
Kutlu Fenerbahçe Hatayspor maçıyla start veriyor şimdi.
Evet.
Avrupa'da da çok kritik iki maçı var. Lyon ve Midtjylland maçları.
Bence dillendirilmese de yönetimin beklediği oyunla Mourinho'nun sahaya sürdüğü oyun arasında çok büyük farklar var. E doğal olarak Türkiye'de şampiyon olacaksınız, dominant oynamanız gerekiyor. Bu dominant oynamak için de elinizde isimlerden bağımsız ama o isimler Dzeko ile El Nesyri ise oyun profillerini anlatmıyorum. Çift forvetle oynamanız gerekiyor. Buna da söylüyorum bunu.
İrfan Can Kahveci mesela ligin ikinci yarısında daha çok süre alacak mı ben merak ediyorum.
Alması gerekiyor. Çünkü geçen sezon Fenerbahçe'de kariyer yılını tamamladı. Kariyer sezonunu oynadı. Fenerbahçe'de duran oyunu açma anlamında, duran toplarda ve bunun dışında kenardan yapılan ortalarda geçen yıl Fenerbahçe'nin oyununun en kuvvetli yönü Tadic, İrfan Can, arkalarında işte Ferdi ile beraber Osayi Samuel. E bunları değiştirdiniz.
Yıl sonu nedeniyle Süper Lig'e verilen bir haftalık aranın ardından Sarı Lacivertliler, beş Ocak Pazar günü Kadıköy'de Hatayspor'u ağırlayacak. Fenerbahçe, ligin ikinci yarısında kayıpsız yoluna devam ederek, lider Galatasaray ile arasındaki sekiz puanlık farkı kapatarak şampiyon olmak istiyor. Öte yandan ara transfer dönemine çok kısa bir zaman kala, Kanarya'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Sarı lacivertlilerde, kadroya katılacak isimler haricinde, takımdaki mevcut oyuncuların da geleceği merak konusu. Son olarak Fenerbahçe'nin iki oyuncusuna, Eyüpspor'un talip olduğu öne sürüldü. Teknik direktör Jose Mourinho tarafından, sezon başında kadro dışı bırakılan Serdar Aziz ile Karagümrük'ten transfer edilen, ancak süre bulamayan Levent Mercan'a, Eyüpspor'un talip olduğu iddia edildi. Eyüp'ün iki futbolcuyu da, Ocak ayında kadrosuna katmak için Fenerbahçe ile görüşme yapacağı bildirildi. Eyüpspor'un genç teknik direktörü Arda Turan'ın da takımında görmek istediği Serdar Aziz'in sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Ancak Levent Mercan'ın ise iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.
Diğer yandan Fenerbahçe'de, Nijeryalı sağ bek Osayi Samuel ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Asbaşkan Acun Ilıcalı'nın, yeni sözleşme konusunda anlaşma sağladık dediği yıldız futbolcunun sözleşmesinin hala resmiyete dökülememesi ve yirmi yedi yaşındaki başarılı oyuncunun adının, ezeli rakip Galatasaray ile anılmasının sarı lacivertli camiada şok etkisi olduğu ifade edildi. Fenerbahçe yönetiminin, tecrübeli oyuncunun sarı kırmızılılara transfer olma ihtimalinin, taraftarda oluşturacağı tepkiyi düşünerek, yıldız futbolcunun mukavelesini bir an önce uzatmak için görüşmelerini sürdürdüğü, ancak şimdiye kadar bir anlaşma zemini sağlanmadığı da gelen bilgiler arasında. Nijeryalı yıldız Osayi Samuel, bu sezon sarı lacivertli formayla çıktığı on sekiz maçta bir asist üretti. Deneyimli oyuncun, güncel piyasa değerinin ise sekiz milyon euro olarak gösteriliyor. Öte yandan, şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen, Portekizli teknik adam Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'de, yönetim devre arası transfer dönemi için çalışmalarını hızlandırdı. Suudi Arabistan ekibi Al Nassr'a transferi gündemde olan Yusuf En-Nesyri'nin alternatifi için harekete geçildi. Sarı lacivertli yönetimin, bu doğrultuda eski golcüsü Vedat Muriç'i yeniden gündemine aldığı belirtildi. Faslı Yıldız'ın ayrılması halinde, Fenerbahçe'nin ilk hedefinin Kosovalı forvet olacağı aktarıldı. Yönetimin tecrübeli golcü ile iletişime geçtiği ve transfer için olumlu yanıt aldığı kaydedildi. Fenerbahçe'nin, Kosovalı golcü için önümüzdeki günlerde resmi adımları atacağı ve kulübü Mallorca ile masaya oturacağı öne sürüldü. Mallorca Teknik Direktörü Jagoba Arrasate'nin, eski Beşiktaşlı Cyle Larin'in yükselen performansı sonrası, Vedat Muriç'in takımdan ayrılmasına izin verdiği öğrenildi. Yönetimin Vedat Muriç için ayırdığı bonservis bedelinin ise on milyon euro olduğu ve İspanyol ekibinin de bunu kabul edebileceği kaydedildi. Mourinho'nun da Kosovalı Yıldız'ın transferi için olumlu rapor verdiği belirtildi. otuz yaşındaki santrfor, bu sezon Mallorca'da on dört karşılaşmada forma giyerken, bu maçlarda üç gol ve iki asistlik performans sergiledi. Vedat Muriç'in Mallorca ile olan sözleşmesi, otuz Haziran iki bin yirmi yedide sona erecek. Kosovalı forvetin güncel piyasa değeri ise sekiz milyon euro. Deneyimli golcü, Giresunspor, Gençler Birliği, Rizespor, Fenerbahçe, Lazio formalarını da giydi. Sarı lacivertlilerde, devre arası transfer dönemi öncesinde son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Fenerbahçe, sezon başından bu yana savunmada sakatlık problemleriyle uğraşıyor. Bu nedenle Ocak ayında, savunma bölgesine en az iki transfer yaparak problemlerin önüne geçmek istiyor. Fenerbahçe'de sportif direktör Mario Branco ve yönetim stoper için çalışmalarını sürdürürken, İtalyan ekibi Roma'da forma giyen İspanyol stoper Mario Hermoso ile büyük ölçüde anlaşma sağladığı iddia edildi. Yönetim, stoper mevkisine transfer edilecek ikinci bir isim için listeye yeni oyuncular ekledi. Transfer listesine eklenen isimlerden birinin de İngiliz devi Chelsea'de forma giyen Fransız stoper Axel Disasi olduğu belirtildi.
Kulübüyle iki bin yirmi dokuza kadar kadar sözleşmesi olan Disasi, İngiliz ekibinde fazla forma şansı bulamazken, Chelsea'de yirmi altı yaşındaki oyuncunun kiralık olarak transferine sıcak bakıyor. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olan stoper için, tecrübeli teknik direktör Jose Mourinho'nun da onay verdiği aktarıldı. Öte yandan Fenerbahçe, Ocak ayında kadrosunu güçlendirerek ligin ikinci yarısında lider Galatasaray'la arasındaki sekiz puan farkı kapatmak ve şampiyonluk hasretini sonlandırmak istiyor. Yıldız futbolcularla Portekizli teknik adam Mourinho'nun elini güçlendirmek isteyen yönetim, flash bir ismi gündemine aldı. Güney Kore basınında yer alan habere göre Kanarya, İngiliz devi Tottenham'ın yıldız futbolcusu Heung-min Son'u listesine yazdı. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan otuz iki yaşındaki deneyimli oyuncu, Ocak ayında kulüplerle görüşmek için serbest olacak. Mourinho'nun eski oyuncusunu çok beğendiği ve takımda görmek istediği öne sürüldü. Mourinho daha önce Koreli futbolcuyla ilgili, Son'a dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak bakıyorum. Belki Tottenham taraftarları söyleyeceklerimden memnun kalmayacaklardır, saygısızlık değil ama, o şampiyonluklar kazanabilir, en iyi takımlarda oynayabilir sözlerini sarf etmişti. Ayrıca, Fenerbahçe'nin ardından, önce Napoli sonrasında Bayern Münih'e transfer olan Güney Koreli Min-jae Kim, vatandaşını sarı lacivertli takıma gelmeye ikna etmek için önemli bir koz olabilir. Güncel piyasa değeri otuz sekiz milyon euro olan Heung-min Son, yeni sezonda Tottenham formasıyla yirmi iki maça çıkarken, yedi gol ve altı asistlik performans ortaya koydu. Süper Lig'in on sekizinci haftasında, beş Ocak Pazar günü saat on dokuzda Ülker Stadı'nda Hatayspor'u ağırlayacak Fenerbahçe karşılaşmanın hazırlıklarını sürdürüyor.